Selam, hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Normalde bugün video çekmeyecektim. Ama böyle bir ara bölüm olarak bir ekstra bölüm eklemeye çalışıyorum. Sebebi de şu, dün yorumlarda biri yazmış. Demiş ki, hocam hani anlattıklarınız çok mantıklı, tamam, güzel. Bu işi iyi de yapıyorsunuz belli ama ee, çoğumuz okullarda konuşamıyoruz, bu dediklerinizi uygulamıyoruz. Çok mantık tarafından yaklaşıyorsunuz diye bir yorum yapmış. Haklı bir yorum bence. Ben de cevap olarak e, ona katıldığımı söyledim. Evet, videolarda biraz mantık tarafından bakıyorum. Biraz fazla bilgi vermeye çalışıyorum ilk taraflarda. Ama bir süre sonra aslında benzer şeyleri tekrar ettiğimi göreceksiniz. Yani aslında çok fazla mantık yok. Çok fazla ezberlenmesi gereken kitaplar yok. Yani e, belirli bir yol haritası size vermeye çalışıyorum. O yol haritasını gördükten sonra zaten siz de belirli bir süre sonra kendinizi tekrar edeceksiniz. Burada sürekli aynı mantığa takılı kalmak ve böyle ezbere gitmek değil derdimiz tabii ki. Burada bunları bir an önce aradan çıkartıp biraz daha böyle duygusal süreçlere katılabilmek. Yani bunun için dinleme, konuşma, eğlenme, yani işin biraz, biraz da yaşayarak, biraz da maruz kalarak öğrenme tabii ki en güzel aşaması. Hepimiz de bunu istiyoruz zaten. Ama bu ilk başta belirli bir yol haritası yapmadan, yani yol haritasına sahip olmadan böyle ormana atılmaya benziyor. Çok güzel bir yolculuk olabilir, çok güzel bir yürüyüş olabilir, çok keyifli olabilir. Ama haritan varsa, ben ve benim gibi düşünenler için tabii ki bu herkes için geçerli olmayacaktır. Haritan varsa o yol daha keyifli olacaktır. Belirli yerlerde manzara noktalarını görebilmek, nerede işte e, güzel ağaçların olduğunu, nerede denizin olduğunu, nerede patikanın açıldığını, nerede işte aşağıya yukarıya doğru yolun değiştiğini ya da kenarlara doğru yolun değiştiğini görebilmek bence çok daha eğlenceli olacaktır. Bu şey demek de yola odaklanmayalım demek değil. Yol zaten akıyor. Yani onu bir duygusal süreç olarak onun keyfini yaşıyoruz. Ama bir yandan da yanımızda harita var. Yani hayat hiçbir zaman sadece duygular ya da sadece mantık değil. İkisinin dengesini bulabilmek çok zor. Ama ikisinin dengesini bulabildiğimiz zaman o yolculuk keyifli hale geliyor diye düşünüyorum. Videolarda, özellikle ilk videolarda size biraz işin mantık tarafını göstermeye başladım. İlerledikçe tabii ki ben de duygusal tarafını göstermeye çalışıyorum. Ayrıca bu videolar genelde hani çocuklar için ya da ilkokul, ortaokul seviyesinde belki olmayacaktır. Biraz daha yetişkin gruba eee, göre içerikler diyebiliriz. Çünkü bütün gruplara eğitim veren biri olarak zaman içerisinde şunu fark ettim. Evet, yani ilkokul, ortaokul, ana sınıfı burası daha duygusal olarak öğrenirken bir şeyleri işte e, liseden sonra, lise, üniversite, daha sonra yetişkin gruplarım daha çok e, mantıklarına oturtmaya çalışıyorlar. Bir harita arıyorlar. Çoğu genelde okulda aldığı eğitimin yetersizliğinden ya da e, belirli bir noktaya onları getirmesinden ama onun üzerine koyamamasından bahsediyor. Burada e, işin mantık tarafına odaklanmak, bir harita gibi düşün. O haritayı haritaya sahip olursan çok çok daha kolay oluyor süreç senin için. Onun dışında peki genel olarak neden biz İngilizce konuşamıyoruz?
Bunun bir sürü nedeni var tabii ki. İşte kültürel, işte sosyolojik, ekonomik bir sürü nedeni olabilir. Ama bence, yani benim gözlemlerim, tamamen kişisel gözlemler bunlar. Benim gözlemlerime göre biraz, e, nasıl diyelim, uluslararası düşünmek gerekiyor. Uluslararası düşündüğün zaman böyle bir bilince, yani bir dünya vatandaşı gibi kendini görüp, e, kendi ülkenin milletini severek, aynı zamanda diğer ülkelerin kültürlerini, tarihlerini, milletlerini de severek. Yani olay karşılaştırma, kıyas yapmaktan geçmiyor, biraz sevmekten geçiyor. Sevdiğin zaman ilgilenmeye başlıyorsun. İlgilendiğin zaman araştırmaya, bir süre sonra zaten yeterli olmamaya başlıyor senin için o bilgiler. Daha derin araştırmaya başlıyorsun. Yani biraz kültürler arası, kültürler üstü düşünebilmek gerekiyor. Sonra bakıyoruz. Hani tabii ki sadece İngilizce öğrenmek zorunda değiliz. Bir sürü dil var. İspanyolca, Fransızca, Almanca, Japonca, Korece de öğrenebilirsin. Hatta öğrenmeni tavsiye ederim. Çünkü e, yeni dil bilmenin beyni geliştirdiğine dair bir sürü yapılan araştırma var. Ne kadar dil bilirsen, ne kadar enstrüman çalarsan, ne kadar matematik bilirsen belki kendini o kadar geliştirirsin aynı zamanda. Ama biz burada dil kısmına özellikle, dil ve eğitim kısmına odaklanıyoruz. Tabii ki yeni diller bilmek güzel ama ben şöyle yaklaşıyorum. Biraz da bu noktada pragmatist yaklaşıyorum. Bakıyorum en çok konuşulan dillere. Yani dünyanın neresine gidersen git İngilizce anlaşabiliyorsun. Bir kişi de olsa anlayacaktır. Yani Çin'in bir köyünden tut Afrika'nın bir kabilesine, Güney Amerika'da e, bir turistik bir bölgeye kadar. Bir şekilde biriyle iletişim kurman daha kolay. Ama Fransızca yine çok geniş bir bölgeye yayılmış bir dil. İspanyolca mesela bir sürü insan konuşuyor. Çince, değil mi? Bunlar maalesef evrensel diller değil. Yani kendi içerisinde çok kuvvetli, çok kuvvetli kültürler, çok kuvvetli diller. Öğrensen güzel olur. Ama evrensel değil. Evrensel dediğimde artık şu oluyor. Mesela hukukta da o geçerli. İşte yazılımda da o geçerli. İşte sanatta da o geçerli. Siyasette de o geçerli. Artık hangi alana girersen gir, bütün onun izlerini görebiliyorsun. Bu İngilizce'de çok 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 fazla. O yüzden İngilizce öğrendikten sonra bu diller üzerinden diğer dilleri öğrenmen senin katkın olur. Burada gene geri dönüyorum. Konuşamamamızın esas sorunu aslında kültürler üstü düşünmemek çoğu zaman. Kendi kültürümüzü e, çok kıyaslayarak diğerleriyle büyürsek ve bunu sürekli böyle kendi kültürümüz ekseninde yaparsak, geliştirsek kendimizi, bir süre sonra şöyle bir şeye yol açıyor bu. E ben zaten bu Türkçe'de var. Ben bunu zaten Türkçe'de söyleyebiliyorum. Türkçe zaten benim için yeterli. Ben de İngilizce öğreneceğim. Onlar Türkçe konuşsun. Çünkü hep buraya göre düşünüyoruz. Buraya odaklı düşünüyoruz. Ama Bir e, başka ülkeye geçtiğimizde buradaki alışkanlıklar burada kalıyor. Aslında onu fark ediyoruz. Ama İngilizce'deki alışkanlıklar ülkeye göre değişmiyor. Çünkü kültürler arası, ülkeler arası bir realite oluşmuş zaman içerisinde. Buna ben karar vermedim ya da siz karar vermediniz. Biz bunun içine doğduk. Ve o şekilde devam ediyor. Bu katlanarak da büyüyor internet ve sosyal medya sayesinde. Yani elli yıl önce, yüz yıl önce, yüz elli, yüz elli yıl önce kurulmuş bir sistemin devamını yaşıyoruz aslında. Tamam. Daha öncesinde Fransızca mesela dünya diliydi. Lingua franca. Evet, değil mi? Güzel. Ee, bin dokuz yüzlerde, bin sekiz yüzlerde dünyayı gezmek isteyen insan olsun, entelektüel olanlar olsun, işte ne bileyim belirli bir e, bilgi birikim seviyesine ulaşmak isteyen insanlar olsun. Ne yapıyorlardı? Fransızca öğreniyorlardı. Kitapları Fransızca okuyorlardı. Tamam. Şimdi o İngilizce geçmiş durumda. Özellikle Hollywood, daha sonra işte İkinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra olan dominasyon gibi gibi bir sürü nedenler, internet, sosyal medya vesaire bir sürü nedenle o dominasyon katlanarak artıyor. Şimdi yapay zeka var. Videolarda yapıyoruz yapay zeka ile ilgili biliyorsun. Çok popüler bir konu. Daha da popüler olacak, daha da büyüyecek. Bu da İngilizcenin bilinirliğini, bilinirliğini, zor bir kelimeymiş, bilinirliğini ve tanınır, tanınırlığını arttıracak. Tamam. Biz de burada yerimizi alacağız tabii ki. Biz de büyüyoruz, biz de gelişiyoruz. Belirli meslekler seçiyoruz kendimize. O meslekleri iyi bir şekilde temsil edebilmek için hem yurt içinde hem yurt dışında buna ihtiyacımız var. Tamam. Kimisi mantık tarafından gider. İlk başta ben mantık tarafından gitmeyi savunuyorum. Ama bu tabii ki benim kendi görüşüm. Kişiden kişiye değişecektir. Herkes böyle çalışmak zorunda değil. Kimisi daha duygusal, daha maruz kalarak gider. İkisi de yanlış değil. Aynen sadece duygularıyla karar veren ya da sadece mantığıyla karar veren iki insan tipi olmasına rağmen ikisinin de yanlış olmadığı gibi. Olay hani akıllı biri olabilmek bence dengeyi bulabilmekte. Nereden gittiğin değil. Dengeyi bulabiliyor musun? Mükemmel denge olmasa da, yani yüzde elli elli olmasa da altmış kırk, elli beş kırk beş, hadi altmış beş otuz beş. Yani dengeyi böyle biraz böyle, biraz böyle, biraz aşağı yukarı, aşağı yukarı dengelemeye çalışmak bence hayatın anlamı. Yani bu dengeyi bulduğun zaman zaten aşmış oluyorsun çoğu konuda. Bu İngilizce için de geçerli. Diğer diller, diğer diller ve diğer alanlar için de tabii ki geçerli. Tamam. Yani en basitinden sevmelisin. Tek bir kültüre, e, odaklı düşünmemelisin. Ve sürekli öğrenmek, kendini geliştirmek istemelisin. Bunları yaparken bir yol haritan olsa güzel olur tabii ki. Temelleri bilecek kadar. Geri kalanı sadece sabırlı olmak, kendini maruz bırakmak ve yapmak istemek. Tamam. Evet, burada keseceğim. Böyle bir ara video olsun bu. Samimi böyle bir konuşma olsun. Bundan sonraki videolarda gene serilerimize devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.